Bismillahirrahmanirrahim. Kâlallahu Teala vel tekum minkum ummeten. Sizin aranızda her daim bir grup olsun. Yed'ûne ilel hayr. İyiliğe davet eden. Ve ye'murûne bil ma'ruf. İyiliği emreden. Ve yenhevne anil münker. Kötülükten alıkoyan bir topluluk olsun. Ulaike humul muflihun. İşte kurtulacak bunlardır. İyiliğe çağıranlar, iyiliği emredenler, kötülükten alıkoyanlar, bunlar kurtulur. Kâle Allahu Teala kuntum hayra ümmetin uhricet linnâs. Siz insanlar arasında çıkartılmış en hayırlı ümmetsiniz. Niye? Temuruna bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. İyiliği emreder, kötülükten alıkoyarsınız. Kâle Allahu Teala huzil afve. Sen affı seç. Ve emur bil urf. İyiliği emret. Ve a'ridanil cahilin. Cahili gördün mü? Yüz çevir git. Kâle Allahu Teala vel mu'minûne vel mu'minât ba'duhum evliyâ'u ba'd ya'murûne bil ma'ruf ve yenhevne anil münker. Mümin erkekler, mümin kadınlar birbirlerinin dostları, kardeşleridir. İyiliği emrederler, kötülükten alıkoyarlar. Eğer Allah'ın peygamberi kapı kapı gezmişse, iyiliği emredip kötülükten alıkoymuşsa benle senin ne haddine ki gitmemek? Benle senin ne haddine ki anlatmamak? Allah'ın peygamberi bunu yapmış. Benle sen kimiz? Kâle Allahu Teala lu'ine lanetlendi ellezine keferu min Beni İsrail. Beni İsrail lanetlendi. Niçin lanetlenmişti biliyor musun beni? İsrailoğullarına Allah lanet etmiş. Niye? Ala lisani Davud, Hazreti Davud Aleyhisselam'ın diliyle ve İsa ibn Meryem, Hazreti İsa'nın diliyle. Zâlike bimâ asav ve kânû ya'tedûn. Onlar azgınlıkta bulundukları için. Onlar isyan ettikleri için. Kânû, onlar la yetenâhevne anil munkeri fa'alû. Biri kötülük yaptığı zaman alıkoymuyorlardı. Engel olmuyorlardı. Onun için lanetlendiler. La bi'sa mâ kânû yef'alûn. Ne kötü bir iş yapıyorlar. Kâle Allahu Teala ve kulil hak. Sen her daim hakkı söyle. Min rabbikum, Rabbinden gelen hakkı söyle. Femen şâ felyu'min. Dileyen iman etsin. Ve men şâ felyekfur. Dileyen de inkar etsin. Bu senin işin değil. Sen hakkı söyle. Allah'tan gelen şu Kur'an'ı anlat. Resulullah'a anlat. Dileyen iman etsin. Dileyen de seni yalanlasam kovsun orada, inkar etsin. Allahu Teala başka bir ayette fesda' mimma tu'mer. Emrolunduğun şeyi açık açık söyle. Açık açık söyle. Utanma. Bak Allah diyor utanma ya. Sen ne utanıyorsun? Söyle ya. Çekinme. Bak Allah böyle emrediyor. Kâle Allahu Teala enceynellezîne yenhevne anis-sû. Kötülüklerden kendini koruyanları kurtardık. Ve ahadnellezîne zalemu. Ama zalim olanları bi'azabin yeis. Bi'azabin beis. Ağır bir azapla azaplandırdık. Bimâ kânû yefsukûn. Yaptıkları fasıklıktan dolayı.
Şimdi an Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anh kâle semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu men ra'a minkum munkaran. Sizden biri haram bir iş gördüğü zaman, hoş olmayan bir iş gördüğü zaman felyughayyirhu biyedihi, eliyle mani olsun. Fe in lem yastati', buna gücü yetmiyorsa febilisanihi, diliyle mani olsun. Fe in lem yastati', buna gücü yetmiyorsa febikalbihi, kalbiyle mani olsun. Ve zâlike ad'aful iman. Bu da imanın zayıf olan insanlar. Üç kısma ayrıldı. İmanı güçlü olanlar, imanı orta olanlar, bir de imanı zayıf olanlar. Bir de bu hadis için eliyle mani olmak devlete ait. Çünkü devlet elle mani olabilir. Sen mani olamazsın. Mani olursan seni paket ederler. Ama dille mani olabilirsin. En azından hiçbir şey yapamıyorsan mümin olduğunu göster. Kalbinle buğz et. Onaylama, tasdik etme. An Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle mâ min nebi ba'atallahu fi ümmetihi kabli illa kana lehu min ümmetihi havari. Allah'ın peygamberi benden önce Allah hangi peygambere gönderdiyse onun yanında havariler var yani arkadaşlar. Ve ashabuhu, ve arkadaşları. Nasıl sahabi? Onların yanında da her zaman şeyler varmış. Ya'khuzûne bi sünnetihi. O peygamberin sünnetini ne yapıyorlar? Tutuyorlarmış. Yaşıyorlarmış. Ve yaktadûne bi emrihi. Emrine itaat ediyorlarmış. Sümme inneha tahlufu min ba'dihi half. Onlardan sonra öyle gruplar geldi. O peygamberlerden, sahabilerden sonra öyle gruplar geldi. Yekulun ma la yef'alun. Söylüyorlar ama kendileri yapmıyorlar. Söylüyorlar ama yapmıyorlar. Ve yef'alun ma la yu'merun. Ama kendileri yapıyorlar ama em başkalarına şey yapmıyorlar. Ya birader bırak, herkes bilmiyor mu? Herkes biliyor ya, iyi kötüyü, haramı helale bırak ya. Sen kendine bak. Bak. Allah öyle söylüyor bak. Femen cahadu biyedihi, kim eliyle mani olursa fehuve mu'min, o mümindir. Bak. وَمَنْ جَاهَدُوهُمْ بِلِسَانِهِ, kim mücadele verirse, diliyle mücadele verirse fehuve mu'min, o da mümindir. وَمَنْ جَاهَدُهُمْ بِقَلْبِهِ, kalbiyle mücadele veren fehuve mu'min, o da mümindir ama leyse verâ'a zâlik minel iman habbetu hardal. Bunun haricinde adamın kalbinde zerre kadar iman yoktur. Eliyle mani olmuyorsa, diliyle, diliyle mani olmuyorsa kalbiyle, eğer kalbiyle de mani olmuyorsa Allah'ın peygamberi zerre kadar bunda iman yoktur. Eğer gördüğü haram karşısında kalbiyle şey yapmıyorsa zerre kadar iman yoktur.
Bak bu örnek çok güzel. An Nu'man İbni Beşir radıyallahu anhuma an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nu'man bin Beşir radıyallahu anh diyor ki kâle meselul kaimi fi hududillah vel vak. Allah'ın emir ve yasaklarını gözetenler, Allah'ın emir ve yasaklarını emredenler, kötülükten alıkoyanlarla yapmayanların misali ne gibi biliyor musunuz diyor. Kemetheli kavmin, bu topluluk gibi. İstehhamu ala sefine. Gemiye binmek için geminin alt kısmı var, üst kısmı var, kura çektiler. Fesara ba'duhum a'laha. Bazıları üste çıktı ve ba'duhum esfelaha. Bazıları da alta. Fekâne lezî fî esfeliha. Ne güzel bir örnek vermiş Allah'ın peygamberi. Bak biz Müslümanız diyor, hepimiz bir geminin içindeyiz diyor. Sen bana ne diyemezsin. Onu örnek veriyor. Bana ne diyemezsin, bana ne deme gibi bir şansın yok diyor. Çünkü niye? Biri yukarıda geminin, biri de alta. İzâ istekâv minel mâ merru alâ men fevkihim min fevkahum. Onlar su ihtiyacı olduğu zaman alttakiler ne yapıyorlardı? Yukarı çıkıyorlardı. Suya ihtiyaç duydukları zaman yukarı çıkıyorlardı. Fekalu, onlardan biri dedi ki aşağıdakilerden biri: لَوْ اَنَّا خَرَقْنَا ف۪ي نَصِيبَنَا خَرْقًا وَلَمْ نُؤْذِي مَنْ فَوْقَنَا. Eğer biz şuradan alttan bir delik açsak, buradan su kendimize çıkarsak, yukarıdakiler de şey vermeyiz artık, eziyet vermeyiz. En iyisi biz kendimize burada ne yapalım? Fe in yetrukuhum, eğer yukarıdakiler buna mani olmasa, onun yanındakiler buna mani olmasa, o zaman ne olur biliyor musun? Ve ma aradu helaku cemi'an. Onların hepsinin helak olması kaçınılmazdır. Ve in akhadha ala eydihim necav ve necav cemi'an. Ama ona engel olurlarsa hepsi kurtulur. Bırakırlarsa adam yapsın, bak zinayı hepimiz bir müdahil olsaydık, yani Müslüman olarak bir kişi şey yapamazdı, aleni olarak bir şey yapamazdı. Ama bana ne dedik? Sen salak yaptın, ben salak yaptım, o salak yaptı. Ortaya şey çıktı. Yanlış mı? Bak Allah'ın peygamberi işte böyle diyor. Eğer engel olsalardı boğulmaktan kurtulacaklardı hepsi. Eğer engel olmasa hepsi boğulacaklar. Yani Allah'ın peygamberi İslamiyet'i bir şey olarak gösteriyor, bir gemi olarak. Üsttekiler ve alttakiler. Engel olmasanız diyor, hepiniz mahkumsunuz. Hepimiz boğulmuşsunuz, boğulmamış mıyız? Sen bugün bıraktın, bak senin de çocuğun düşmüş. Sen de çoluk çocuk sahibisin. An Ümmül Müminin Ümmü Seleme, zevc Nebi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zevcesi Ümmü Seleme, yani müminlerin annesi. Ennehu kâle innehu yusta'melu aleykum umara. Ya Resulallah, bizim üzerimizde yöneticiler, cumhurbaşkanları, bu gibi şeyler var. Fete'arifun ve tunkirun.
Allah'ın peygamberi, siz onları biliyorsunuz ve bazılarına ne yapıyorsunuz? Kötü sözler söylüyorsunuz. He? Laf söylüyorsunuz, lanet okuyorsunuz. Femen keriha fakat beriye min enkara. Fakat selime velakin men radiye. Eğer kim onun yaptığı kötü işi kabullenirse o da ondandır. Ama yok, kim kabullendiği, yani yaptığı işi kabullenmezse kendini korumuş olur. Ve teba kalu ya Resulallah ela nukatiluhum? Peki onlarla savaşalım mı? He? Bu zalim yöneticilerle savaşalım mı? Ne yapalım ya Resulallah? Kâle la, hayır. Ma aqamu fikum salah. Size namazı yasaklamadığı müddetçe savaşmayın. Onlara isyan edelim mi, şey yapalım? Hayır. Size namazı yasaklamadığı müddetçe devam. Bu da iyi. An Ebi Sa'id el-Hudri an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle iyyâkum vel culûsu ala turukat. Yolda oturmaktan dolayı sığın, Allah'a sığının. Kendinizi ne yapın? Muhafaza edin. Yollarda, çarşılarda, pazarlarda oturmaktan ne yapın? Kendinizi muhafaza edin. Fekalu mâ lena buddu innema hiye mecalisuna netehaddes fiha. Allah'ın peygamberine dediler ki ya Resulallah bu mümkün değil. Çünkü çarşı pazar alışveriş yapıyoruz, bir şeyler satıyoruz, orada konuşuyoruz. Yani bu. Feize beytum illel mecalis. İlleyin Allah'ın peygamberi oturacaksanız, yani illeyin çarşı pazarda duracaksanız o zaman fe'atu tariqa hakkaha. O zaman yolun hakkını verin. E kalu ve ma hakku tariq ya Resulallah? Peki bunun hakkı nedir? Kale gaddul basar. Gözünüzü harama bakmaktan koruyun. Gözünüzü indirin. Ve kefful eza. İnsanlara eziyet etmekten kendinizi koruyun. Ve raddu selam. Size biri selam verdiği zaman aleyküm selam deyin. Ve emur bil ma'ruf. İyiliği emredin. Ve nehyu anil münker. Kötülükten de alıkoyun. İlleyin çarşı pazarda duracaksanız böyle yap. Yolda duracaksanız böyle yap. Yapabilirseniz devam. An Huzeyfe an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle vellezî nefsi biyedihi. Nefsim kudreti elinde olan Allah'a yemin ediyorum. La tu'merûne bil ma'ruf. Ya iyiliği emredersiniz. Ve la tenhavunne anil münker. Kötülüğü alıkoyarsınız. Ya da ev la yuşikennallah en yeb'ase aleykum ikaben minhu. Ya da Allah size öyle bir ceza gönderir, öyle bir azap, öyle bir hastalık, öyle bir bela gönderir. Sümme ted'ûne. Sonra siz dua edersiniz bu hastalık gitsin, bu bela gitsin diye. Fela yustacebu lekum. Allah sizin duanızı kabul etmez.
Bak demek ki adam o kadar dua ediyorlar, etmiyorlar, hastalık gitmiyor değil mi? Ya iyiliği emredip kötülükten alıkoyarsınız ya da Allah size öyle bir azap gönderir. Siz bu azaptan sonra, musibetten sonra dua edersiniz, Allah duanızı dahi kabul etmez. Bizim düştüğümüz durum bu değil mi? Öyle mi değil mi? An Ebi Sa'id el-Hudri an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle efdalu cihad kelimetul adl. <clears throat> Cihatların en eftalı nedir demiş? Adaletli bir kelime, doğru bir kelime. İnde sultani cair. Zalim bir yöneticinin karşısına geçip ne demek? Sen zulüm ediyorsun demek. En büyük cihat budur. O da her babayiğidin harcı değildir. Bunu da söyleyelim. An Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne evvele mâ dekhalel naksu ala beni İsrail. İsrailoğulların arasına ilk bela musibetler nasıl düşmüş? Kâne raculu yelqa racul feyekulu ya hâzâ ittakillâ. Bir adam bir adamı karşılaştığı zaman, adamı içki içtiğini gördüğü zaman ya da zina eyleminde ya da kötü bir faiz maiz eyleminde onu gördüğü zaman ve da' ma tesna, ne yapıyorsun ya sen? Böyle uyarıyormuşsun. Ne yapıyorsun sen? Ha? Sen Müslüman değil misin? Böyle. Fe innehu la yahillu leke, bu sana helal değil ya. Sen ne yapıyorsun? Thumma yelqah minel gad ve huve ala halihi. Ne yapıyordu? Ona engel oluyordu. Sonra yarın fela yemna'uhu. İkinci gün tekrar aynı adamla karşılaşıyordu ama fela yemna'uhu. Ona ne olmadı? Mani olmadı. Zalike en yekun ekile ve şaribeha. Yemesine, içmesine ne olmadı? Mani olmadı. E ve kaide ve ne yaptı? Gitti onunla oturdu. Felemma fealu zalike, ne zaman bunu yapmaya başladı? Uyarmayıp gidip onunla aynı şeyde oturdu. Daraballahu kulube ba'dihim bibad. Allah onların kalplerini birbirine benzetti. Yani aynı o hastalığı ona da verdi. Sonra ثُمَّ قَالَ لُعِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ بَنِي İsrail ala lisani Davud ve İsa ibn Meryem. Allah İsrailoğullarını lanetledi. Neden dolayı? Neden dolayı lanetlemiş? Davud Aleyhisselam ve İsa ibn Meryem Aleyhisselam'ın diliyle niye lanetlemiş? Çünkü onlar görüyorlarmış ama engel olmuyorlarmış.
Sonra sümme kâle kella. Allah'ın peygamberi hayır hayır. Vallahi la tu'merûne bil ma'ruf ve la tenhavunne anil munkar ve la te'khudunne ala yede zalim. Hayır hayır, ya iyiliği emredersiniz ya da kötülükten alıkoyarsınız ya da zalimin elinden tutarsınız, engel olursunuz manasında. Ve la ve la te'turunnehu ala hakki etran ve la taksurunnehu ala hakki kasran ev ya da la yadriballahu bi kulubi ba'dikum ala ba'd thumma la yel'annakum kema la'anahum. Ya birbirinize mani olursunuz, engel olursunuz. Aksi takdirde Allah sizin kalplerinizi kafirlerin kalpleriyle aynı şey yapar. Ondan sonra siz birbirinize lanet okursunuz. Ya da Allah nasıl onları lanetlediyse sizi de aynı şekilde lanetlenir. Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin.